Buralardan üzümlerimizi topladık. Şöyle çeşitli üzümler. Kırmızı da var. Beyazı İtalya olduğu için onu aroması için koydum. Şimdi bunların suyunu sıkacağız. Bir tencerede kaynatacağız. Kaynattıktan sonra şişelere dolduracağız. Üzüm suyu olarak aşağı yukarı bir yıl boyunca tüketebiliriz. İçinde hiçbir katkı maddesi olmayacak. Arkadaşlar basit bir makinamız var. Şuradan kolla çeviriyoruz. Alta tencere, üzüm böyle sıkılmış vaziyette çıkıyor. Biraz sonra onları saplarını alacağız içinden. O saplar çünkü acılık yaratır. Şimdi ben atayım, sen çevir. Çevir. Şöyle arkadaşlar salkımı atıyorsunuz. Çevirdikçe o içine alacak. Ağırlık gelse üzerine daha rahat çekecek tabii de. Bir üzerine atalım. Ağırlık gelsin, çeksin. Parmaklarınızı kaptırmayın. Biraz sonra bunun tencerede saplarını ayırdıktan sonra kaynatma tenceresine alacağız. Kabuklarıyla birlikte bir kaynatacağız. Sonra kabuklarını süzeceğiz. Süzdükten sonra tülbentten geçireceğiz. Süzdükten sonra tekrar kaynar vaziyete getirip ateşi hiç söndürmeden kavanozlara veya şişelere dolduracağız. Devam edeceğim videoya yine. Bakın arkadaşlar, içinden tek tek sapları ayıkladık. Şunun içinde gördüğünüz gibi. Şimdi ikinci postayı çekeceğiz. Hazırlanıyor. Artı burada suyun içinde beklettiğimiz ilaç kalıntılarından biraz da sirke koyarsanız içine tabii ki arındırması daha kolay olur. Şöyle üzümlerimizi suyun içinde birazcık bekletiyoruz. Sonra onları kuru e, süzülmesi için ayrı bir kaba alıp bu işleme devam edeceğiz. En azından şuradan bir yirmi yirmi beş litre üzüm suyu çıkarmamız lazım. Evet arkadaşlar. Tüpümüzü yaktık. Şimdi bunu kaynatmaya başlayacağız. Şimdi bunun içine genelde benim izlediğim yerlerde daha önce bizim annelerimizin yaptığı şeylerde üzüm sularında biraz dibine tencerene su koyuyorlardı. Ben hiç su koymadım.
Su koymadan yapacağım. İçine hiçbir katkı maddesi de koymadık. Sadece ve sadece üzümün kendisi. Saplarından ayrılmış üzümün kendisi. Şimdi bunu kaynamaya başladığı zaman bir on on beş dakika, yarım saat kadar kaynatırız. Bu kabuklar birazcık eriyecek çünkü. Ondan sonra mengenemizden geçireceğiz onu. Tülbent içinden. Sonra da kaynar vaziyette tekrar ateşe koyacağız. Bir taşım daha kaynatacağız. Sonra kavanozlara doldurmaya başlayacağız. Ve şu anda bile suyundan içtim arkadaşlar. Harika bir lezzeti var. Harika bir lezzeti var. Piştikten sonra daha da güzel olacak. Arkadaşlar şöyle bir köpürme yaptı üzeri. Başında beklerseniz taşmasını engellersiniz. Ben su almaya gitmiştim köye. Onun için bir kabarma yapmış ama taşmadı. Şuralara kadar gelmiş, bakın kenarda var. Siz mümkünse şöyle bir dört parmak aşağıda tutun tencerenizin suyunu. Biz biraz fazla koyduk bunu. İki tencerede kaynatmayalım diye. Ama bakın şimdiden daha üzüm suyunun rengine bir bakar mısınız? Şimdi bu kabuktaki o renk, rengarenk, o siyah üzümün esas kokusu, tadı, her şey şimdi suyuna geçecek kaynatınca. Sonra bunu mengeneden tülbentte süzeceğiz ve ondan sonra içilecekse eğer kısa zamanda tüketecekseniz arkadaşlar hiçbir şey yapmamanıza gerek yok. Buzdolabında saklayın. Bir bir hafta on günde tüketin. Ama ben bir ay, iki ay, üç ay, beş ay, altı ay, sekiz aya kadar bunu saklayabilirsiniz. Ama daha sonra videonun sonunda çekeceğimiz sistemi uygulayarak ancak yapabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Biraz sonra devamı gelecek. Bunun kapağını geçiriyoruz. Birazcık yukarıdan alabilecek misin? Şimdi arkadaşlar bu düzenek de bunu sıkmak için yarayacak bize. Demir sana vurmasın yalnız, dikkat. Şimdi buradan sıktıkça bu mengene aşağıdan su hızlanacak. Biraz uzun olduğu için biraz zaman alacak.
Evet, şimdi sonuca yaklaştık. Şimdi hızlanacak bakın. Sıktıkça aşağıdan hızlanacak. Üzümleri önce patlatma makinesi de patlattık. Şimdi mengenede suyunu sıkıyoruz. Biraz sonraki aşamalarda tencereye koyacağız bunları, kaynatacağız. Şimdi de kaynama işi bitti. Şöyle fokur fokur kaynadığını bir göstereyim size. Burada kaynıyor. Buradan tülbentten süzerek ben ancak bira şişesi buldum. Bira şişesine dolduruyoruz. Tabi bunları Starsan'la temizledik. İçlerinde herhangi bir bakteri kalmadı. Şöyle dolduruyoruz arkadaşlar. Çok az daha. Çok az bir şey daha isteyecek. Tamam. Şöyle doldu. Şöyle bira kapaklarımız var bizim. Şu kapakları da Starsan'ın içine koyduk. Şöyle koyalım. Şunu şuradan şöyle koyuyoruz. Sıktığımız zaman bu sıcak sıcak olduğu için şahane oldu. Şöyle diziyoruz.